Selamlar arkadaşlar, ben Şerif. Bugün URF modunda Heimer oynayacağız. Heimerdinger oynayacağız. URF modunda bu karakter bayağı zorlu bir karakteri olacak gibi görünüyor. Rakibimize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Nereden başlayalım? Bot deneyelim ya. En iyisi bot. Oo. Çatlak kız da buradaymış. Oh, Malt dayımız da burada. Bunlar bizi alırlar ya ulti kombosunda. Ama ben Miss Fortune'uma güveniyorum. Ben support gibi oynayacağım bu oyunu. Yani support derken de pek support gibi değil. Oha. Beyler başka var mı takımda arkadaşınız? 3 kişi burada. Hadi. Şunu çıkartabilsem aradan çok güzel olacak. Çok iyi vurdum da. Hasar yetmedi. Şu çatlak kızı ilk kanı aldım. Ha, yok, ilk kanı alamamışım ya. İlk kanı onlar almış. Hiç oyunu takip etmiyorum ya. Kurduğum heyecan yüzünden. Vurdum biraderim sana. Minyonlarımız geldi. Bundan sonra biraz daha şey olur. Rahat olur diyeceğim ben. 3 kişi. URF modunda 3 kişi olur mu ya bir koridorda ya? Eğlence modu bu ya. Rastgele gelen karakterler bir de. Benim ben oynayabildiğim karakterleri 5 kişi olmalı Urf modunda. Ben neyse alırız bunları ya. Sıkıntı yok, ben kendime güveniyorum. Heimer'ime güveniyorum. Aha öldün kardeşim. Önüne atlayayım dedim. Olmadı. Sen de basalım şöyle azıcık. Kendine gel. Piksel farkıyla vurdum adamı ya. Oh, olan kalkanı geri aldık. Kanka sen geri dönsen çok güzel olur da senin için. Artık ben de dönebilirim. Benim de canım azaldı. Hı, tamamdır. E'mizi de verelim. İşte uzaktan uzaktan daha rahat gideceğiz. Bizim iki tane skillimiz var uzaktan vuran. Biri E, biri W.
Hadi be, geri kaçar sandım da kaçmadı çocuk. Nereye gidiyorsun mal? Vurdum onu. Arkadaşlar geçenlerde neydi o? Morgana oynadım. Hiç Q kaçırmadım. Bunda da W kaçırmıyor. Ama yine de kaçıyor yani biraz. Morgana videosunu kartlara yerleştiririm. Oradan bakıp izleyebilirsin. Hadi be. Sihirli Yıldız ölmedi. Bu arada Sihirli Yıldız girdim arkadaşlar. Rune olarak. Vur. Çatlak profesörle yardırmaya devam. Kanki sen geri dön. Ben burada koridoru biraz tutarım. Sen gelince döveriz adamları. Yani çıkamazlar bu saatten sonra onlar kule dibinden kolay kolay. Öleceksin gideceğim bak. Hadi be. Siz ne kadar yıkarsanız yıkın. Ben yine koyacağım onları. Oo, güzel vurdu bana. İyi, bizim çocuklar yukarıda şov yapıyor gibi. Oh oh, öldüm ben. Kanki cam basalım da şöyle kendimize gelelim. Sen niye geri dönmüyorsun? Niye bekliyorsun burada? Af kalıyorsun kardeş. Şurada Malt var mı? Yok. Malt nerede ya? Malt. Aha burada sanki. Sanki orada. Evet buradaymış ya. Hadi ya, vuramadım adamı. Sonra terbiyesizlik yapıyorsun. Hop şöyle taret koy da. Ona vur. Oh. Ne vurdum be. Geri dönüyormuş gibi yapacaksın değil mi sen? Seni şaka. Totem olduğunu biliyor da. Vurdum. Aslan akıllı ya. Geldiğini görmedim kardeşim. Onu alayım ya. Bırak ben alayım ya. Çok teşekkür ederim. Bak ejderhalarım biraz fazla. Hadi geri döneyim. Luden'i bitirmişim ama gel şunu çıkartalım ondan sonra döneyim ya. Hadi be. Sıçrattı çocuk. Sıçratmasaydı onu sabitlerdim oraya. Sen hayırdır? Çatlak kız. İki deli karşı karşıya ha. Deli deliyi görünce çomağını saklarmış ya, bakalım hangi deli çomağını saklayacak.
Oh, şu Gold'u da aldık. Kaç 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 kaç. Sen kaç, sen kaç. Canın az. Miss Fortune kardeşim. Ölmek için var, elinden geleni yapıyorsun ya. Vurdum ona. Dönüp yeteneğimi alsam. Bir de papucumu alsam. Hadi be, ölmedi. Alan bariyer kurtardı adamı ya. Kaç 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 kaç. Aha. Sıçratmasam gitmiştim orada. Kaçıyorum ben. Biraderim. Öldüm. Oo eyvallah, adamsın adam adam. Miss Fortune adamın dibisin ya. Çok güzel kurtardın beni ama seni ben kurtaramam orada. Kaçtım. Geldim. Geldim kardeşim. Kusura bakma. Yapacak bir şeyim yoktu sana. Ah bak ki sende kaldı. Mal kardeşimiz çok kötü oynadı. Tutuldum. Nerede bu ya? Bizden biri daha geldi. Aa, Düşün kardeş, sen ne ara geldin ya? Barikatları alalım bari. Laflar gitmesin boşuna. Hadi vur oğlum, kuleye vursana ya. Adamı boş ver. Kule ha, en güzeli. Of. Ne vurdu o? Neyse kardeşim, çok güzel. Alalım bu kuleyi. Alalım. Hadi bitirelim. Hadi bitirelim. İlk kule olacak galiba. Yok. İlk kule değil canım. İkinci kule oluyor galiba. İkinci kulemizi aldık. Hı. Pabucum da tamam. Kronometremi de aldım. Yukarı gideyim. Biraderim ne yapıyorsun? Oo, sağlam vurdum. Şurada biri var mı? Kanki geldim. Kanki geldim. Yettim gari. Sen nasıl vurdun lan ona? Benim almam lazım lan. Aha geldim. O helal olsun çocuk. Gerçekten oynuyor. Karaktere hakim. Yani helal olsun sana biraderim. Bak şuraya biri geldi. Aa ben öldüm galiba. Yes. Ben kaçıyorum, orada biri daha geldi. Hop biri daha var. Gelen geçen buraya geliyor ya.
Lucian kardeş, eline koluna bacağına sağlık. Aha gitti. Kurtaramam seni. Oha, kendi kendini kurtardı adam be. Helal olsun sana. Şöyle koyayım şunu da belki biri gelirse vururuz kafasına. Karşı takım iyi aslında ya. Karakterler çok iyi de oynayamıyorlar, hakim değiller. URF modunda yani sürekli yetenek kullanacağınız için hasar verecek şeyleri eşyaları çıkın. Hop. Mesela şapka çıkabilirsiniz. Kaçayım biraz geri, şu beni kesecekler bunlar. Aha, ejder gitti. Malp kardeş. Gelin buraya. Hadi gelin. Kralınız gelsin bak. Oo. Adam başladı döktürüyorlar ha. Eyvah, kaçmam lazım benim oradan. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Hiç beni düşünme kardeşim. Ben iyiydim orada.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi kaçarım. Erkekliğin %90'ıdır bence kaçmak. Yakalayamazsın birader onu. Hiç boşa zorlama. Bir base atalım da. Zhonya'yı bitirelim. Malp'ın ultisi için Zhonya'yı bitiriyorum. Rabadon şapkasını kastıktan sonra ya da bunu mu kassam ya? Nerede bunlar? 3-0-9 gidiyorum.
Buraya kadar.
Acaba ölmeden bitirebilir miyim ya? Hiç Urf'ta ölmeden bitiremedim ya. En kötü bir kere ölerek bitiriyorum. En iyi, pardon, en kötü demeyeyim de ona. Hadi be. Ulan hiç minyonu da alamadık ya. Vurdum ona. Ona vurdum. Şu ormana giren olsa var ya, üf, çalılar hele. Orman demeyeyim de oraya. Çalılara giren ölür. Ben bir geri döneyim. Ne alsam ya?
Bunu alayım da çıkayım bari. Çok kararsızım, ne alacağımı da bilmiyorum. Arkadaşlar hayat boyunca böyle kararsız olursanız çoğu şeyi kaybedersiniz. Onu da söyleyeyim. Sabit fikirli de olmayın. O da ayrı bir şey. Yok ille de bu olacak, ille de bu olacak diye de şey yapmayın. Bu kule de bizim. Kanki öldün sen. Aa, ölmedim. Kardeşimizi koruyalım. Şöyle. Malp. Malp bir yerlerden gelecek gibi görüyor musun? Ah, ejder bizde. Oh, Malp geldi. Eyvah. Takım savaşını kaybederiz gibi gözüküyor. Geri kaç kardeşim. Geri kaç kardeşim. Oley. Bu kardeş beni istiyor. Al onu. Al onu. Alamadım. Bunu alalım bari. Helal olsun. Bunu alalım. Hadi bunu. Al al al. Ben sana can basarım. Kaç kaç mal. Kullanırsa beni alır. Seni alamaz da. Hey, yine çaldım. Lan hep bu akıldan çalıyorum ha. Kardeş yardım için çalıyorum aslında, yanlış anlama beni. 5-0-12'ye. Çok güzel gidiyoruz.
Buraya kadar.
Büyü nüfuzu çıksam çok iyi olur aslında ya. Bir sonraki eşyaya büyü nüfuzu çıkarız. Şuraya girelim. Ha, biri geliyor. Kardeş. Ha, bu beni alır. Yumurta yağmuru. Yes. Çok iyi. 6-0-12. 49 milyon. O da güzel. Aa, açıyorlar bunları ya. Ayıp size ya. Sanki dereceli oynuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmayın. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız bizler için çok değerli. Abone olun. Zili açın. Yapın ya siz. Yaparsınız, size güveniyorum. Güveniyorum. Da bunlar nerede? Skorlara gidip. Aha, biri geliyor. Değil. Bu sefer öldürün lan onu, öldürün. Aha. Çok sağlam vurdum ha. Kanki geldim.
Vur. Aa. Hadi. 3'te 3, 4'te 4. Aa, adamın 5'te 5'i kaçtı. Öldü. Terbiyesizlik. Ulan vuramadım bir türlü adamı. Kaçma lan. Yeter. Ulan kovalıyorum ya.
İstenmeyen davranışlara
Sinirlendi, ulti atıyor adam bana. Bizim takım goy goya vurdu işi ya. Şaka maka demiyor da. Oo, bittin sen. Seni orada kimse kurtaramaz. Eyvah. Ben buradan nasıl kaçacağım? Help me. Bir kişi alsaydım bari ya. 200-300 paramız var. Çok güzel. 33 saniye. 2300 olur mu acaba ya?
Bir rakip katledildi.
Olur diye düşünüyorum. Bir kule alın arkadaşlar. Hep 1300 olsun yani. Olur olur. 1300 olur ya. Bekleriz. Şöyle haritaya da bakalım. Herhangi bir yerde aksiyon da yok. Miss Fortune. Oh, oldu. Mükemmel. Şöyle sıçtım. Aa, baron gidiyormuş lan. Baron gidiyor. Baron. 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 Geliyorum. Mis kardeş, ultim varsa salla. Ay be. Ne aldık be. Hey baron ben de kardeş. Beni kurtarın bu adamlar, yoksa alır beni o. O da bende kaldı. Hem baronu hem adamı tokatladım ya. Çok iyi tokatladım. 9-1-18 gidiyoruz. 66 milyon. İyi yani. Daha 18. dakika. Şöyle şunları da şöyle koyduğum zaman
Takımın bir kuleyi yerle bir Kavuran alevler püskürtür ve sıkıştırılınca ciklerler.
çok iyi oynuyoruz ya. Çok iyi. Gerçekten bugün URF modunda en iyi takım diyebilirim ya gelen. Benim takımım için.
Takımından biri katledildi.
Tek başıma alabilir miyim? Alırım ya. Tamam kardeşim. Elimden geleni yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Eyvah. Hadi lan, hadi bir. Öldüm. Olsun, ejder bende kaldı. Hiçliği de aldık. Çok güzel. Ejderi kaptırmadık, adamları kaptırsaydık takım bana söverdi.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Çok uzun bekliyoruz ya.
Bir rakip katledildi.
O da bizim takım gerçekten çok sağlam karakterler var ya. Yettim gari, geliyorum. Hadi bitirelim ya. Yardır, yardır aslan parçası. Sanki kurtarabilir miyim seni bilmiyorum da. Olmadı. Kurtaramadım. Oo. Şöyle şuraya şunları koyalım da. Adama saldırmak isteyen olursa indiririz. Aa, kaçar, ben kaçar, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Of of. Mevzuya bak. Arkadaşlar bu oyun bitecek gibi görünüyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şuraya bir ulti atayım. Çıkan olur mu acaba? Aa, oyun bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.